Bu kelimeyi yazarken biz Osmanlıca'da da bunu benzeyorum şeklinde yazabildiğimiz gibi benziyorum şeklinde de yazabiliyor idik. Hemen aynı fiili ona göre de yazalım. Merhaba arkadaşlar. Bundan önceki dersimizde Osmanlı Türkçesinde şimdiki zaman kipinin nasıl yazıldığını, şahıs eklerinin nasıl kullanıldığını örnekleriyle anlatmıştım. Osmanlı Türkçesi 1 kitabımızın 107. sayfasında bir alıştırma var. Şimdi size bu alıştırmayı Osmanlıca olarak yazacağım. Yazarken aynı zamanda şimdiki zaman ekini de tekrar etmiş olacağız. Arkadaşlar, buradaki dersimizde 6 tane fiilin yazılışını göreceğiz. Bunlar sırasıyla unutulmak, kavuşturmak, korumak, benzemek, süslenmek, sollamak. Evet, bu 6 fiili derse başlamadan önce lütfen siz kendiniz şimdiki zamana göre ve şahıslara göre çekimlemeye, Osmanlıcasını yazmaya çalışın. Onları yazdıktan sonra benim biraz sonra yazacak olduğum Osmanlıcalarıyla karşılaştırın. Böylece bu dersten daha iyi istifade edebilirsiniz. Osmanlıca olarak şimdiki zaman kipiyle çekimleyeceğimiz birinci fiilimiz unutulmak. Önce unutulmak kelimesi nasıl yazılır ona bir bakalım. Unutulmak kelimesi bu şekilde okutucu vav harfleri kullanılarak yazılır. Mak ekinde kesinlikle okutucu olmaz. Şimdi bu fiilin yor ekine göre nasıl çekimlendiğini size göstereyim. Unutul kelimesini yazdıktan sonra ünsüzle biten fiillere arada ünlü türemesi olacak şekilde ıyor, iyor, uyor, üyor şeklinde olduğunu söylemiştik. Bu fiilde de unutul kelimesinden sonra uyor ekini getirmemiz gerekir. Hemen uyor ekini getirebilmek için vav okutucusunu koyuyoruz. Yor ekini yazdık. Yor ekinden sonra birinci tekil şahıs eki olarak unutuluyorum kelimesini yazıyoruz. Rum hecesinde kesinlikle okutucu yer almaz. Buraya dikkat çekmek lazım. Unutuluyorsun. Unutuluyor. Unutuluyoruz. Unutuluyorsunuz. Unutuluyorlar. İkinci kelimemiz kavuşturmak.
Kavuştur. Arkadaşlar burada önce fiilin nasıl yazıldığını bir görmemiz lazım. Kavuşmak kelimesinde yer alan A sesini ve U sesini okutucu elif ve vav harflerinin kurallarına göre yazdık. Arkasından ettirgenlik eki olan dır, dir, dur, dür, tır, tir, tur, tür ekleri yer aldı. Bu eki her zaman Osmanlıca'da dal, y ve ra harfleriyle yazıyoruz. Dolayısıyla biz de aynı şekilde yazdık. Mak ekini getirdiğimizde kavuşturmak bu şekilde yazılır. Şimdi kavuşturmak kelimesini kavuşturuyorum, kavuşturuyorsun, kavuşturuyor gibi zaman ve kişi eklerine göre Osmanlıca olarak yazalım. Kavuştur kelimesini yazdıktan sonra uyuyorum ekini yine bir önceki fiilimizde unutulmak fiilinde olduğu gibi yazdık. Kavuşturuyorsun, kavuşturuyor. Kavuşturuyoruz, kavuşturuyorsunuz, kavuşturuyorlar. Bir sonraki fiilimiz korumak fiili. Korumak fiili bu şekilde yazıldı. Arkasından hemen bunun kişi ve zaman eklerine göre nasıl yazıldığını görelim. Koruyorum, koruyorsun, koruyor. Koruyoruz, koruyorsunuz, koruyorlar. Bu fiil çekimlerini yazarken en çok üzerinde durulması gerekenlerden birisi de şahıs ekleridir. Şahıs eklerinde okutucu harfler yer almazlar. Bunu bir daha hatırlatmış olalım. Bir diğer kelimemiz benzemek. Arkadaşlar benzemek kelimesi kaf-ı nuni ile yazılır. Özel Türkçe kelimelerdendir. Dolayısıyla bu kelimenin nasıl yazıldığını sözlüklerden öğrenmemiz icap eder. Benzemek kelimesini bu şekilde yazdıktan sonra hemen bunu şimdiki zamana ve şahıslara göre çekimliyoruz. Benzeyorum şeklinde yazılabilir. Benze kelimesini yazdıktan sonra yorsun, benze yor. Benze artı yoruz, Benzeyorsunuz. Benzeyorlar. Şimdi sonu A ve E ünlüleriyle biten fiillerde yor eki gelişinde ünlü daralması meydana gelir. Yani biz bu fiili benzeyorum diye telaffuz etmiyoruz. Benziyorum şeklinde söylüyoruz. O halde bu kelimeyi yazarken biz Osmanlıca'da da bunu benzeyorum şeklinde yazabildiğimiz gibi benziyorum şeklinde de yazabiliyor idik. Hemen aynı fiili ona göre de yazalım. Benziyorum, benziyorsun, benziyor, benziyoruz, benziyorsunuz, benziyorlar. Gördüğünüz gibi bu fiilin her iki şekilde de yazımı doğrudur. İkisini de kesinlikle kabul ediyoruz. Bir sonraki fiilimiz süslenmek fiili. Aynı fiili yor ekine ve şahıs eklerine çektiğimiz zaman süsleniyorum, süsleniyorsun, süsleniyor, süsleniyoruz, süsleniyorsunuz, süsleniyorlar şeklinde yazıldığını görebiliriz. Şimdiki zaman ekleriyle alakalı yazılmasını istemiş olduğumuz son fiilimiz sollamak fiili. Sollamak fiilini Osmanlıca'ya göre hemen şimdiki zaman ve şahıslar çerçevesinde yazalım. Solluyorum. Sollamak kelimesini yazdıktan sonra yor ekini ve kişi ekini getiriyoruz. Solluyorum. Solla artı yor artı sun eklerini getirdik. Solla yor. Solla yor uz. Solla yor sunuz. Solla yorlar. Biraz önce benzemek kelimesinde bir uyarıda bulunmuştuk. Dedik ki sonu AE ünlüleriyle biten fiillerde ünlü daralması Osmanlıca'da da gösterilebilir. Dolayısıyla sollamak kelimesini biz solluyorum, solluyorsun, solluyor, Solluyoruz, solluyorsunuz, solluyorlar gibi ünlü daralmasına uygun şekilde de yazabiliriz. Evet arkadaşlar, bu derste bir önceki derste anlatmış olduğumuz yor şimdiki zaman ekinin nasıl yazıldığını anlatmış olduk. Bunun uygulamasını yaptık. Bu uygulamadan sonra sizler de umarım şimdiki zaman ekiyle alakalı karşınıza çıkabilecek olan bütün kelimeleri doğru bir şekilde yazabilme imkanını elde edersiniz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.